Evet, Mutluluk kanalına hoş geldiniz. Ben <laughs> sakallarımı kestim. <laughs> Onu unutmuşum ben. İlk kez sakalsız görenler vardır. Biz bugün Beybaba'yı biraz dağıttık. Bir yılbaşı kampına geldik arkadaşlarla beraber. Beybaba'da biliyorsunuz LPG var, benzin var. Dedim mazot niye olmasın? Odun kömür var <laughs> zaten. Böylelikle bütün yakılabilecek fosil yakıtlarla Beybaba'yı ısıtmaya çalışıyoruz hala. Bugün Webasto kurmaya çalışacağız. Böyle bir sistem. Evet, bir de şimdi Kosova plajındayız. Daha önce gelmiştik buraya. Burada arkadaşın tiny house'ları var. Onu da tanıtacağız size. Çok güzel bir mekan. Orayı da görün istedim. Evet, şimdi Derman'la beraber tiny house'ları gezeceğiz.
Merhabalar.
Genç bir yatırımcısınız. Hayırlı olsun öncelikle.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
İkinci senemiz.
Hayırlı, hayırlı olsun.
Evet. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Şunu da senkronu tutturamadım. <laughs> Evet. Evet, evet demeden şimdi bunları tarif etmeni istiyorum. Söyle.
Foça Kosova plajındayız. Şöyle bir ağacın altındayız. Önümüz deniz. Burada 3 adet tiny house var. Bu kırmızı olan ikinci yaptığımız tiny house. Şöyle içini buradan gösterebilirim kısaca.
Senin değil mi? Bunu başkasının mı? Niye böyle girmeden yapıyorsun?
Veya Mesut abi şuradaki linkten detayları falan görebilirsiniz.
<laughs> Tabii tabii. Çok iyi ya. Bir de bunları tek başına böyle elle yaptın değil mi?
Böyle üst katta çift kişilik yatağımız.
Tek başına derken yardım edenler oldu da.
Evet, kendim oldu. İçeride duş ve tuvaletimiz mevcut. Yani %80'ini yaptım diyebilirim. Tabii bazı konularda destek aldık.
Evet.
Burada yeşil tiny house mevcut. Bunun bunlardan farkı, ya diğerinden de farkı cam tavanı var ve ön kısımda bir balkonu var. Küçük bir balkon. Ve cam sayısı daha fazla. 1 metre daha uzun diğerlerine göre.
Burada malzeme ucuzmuş herhalde. O zaman daha büyüğünü yapmışsın.
Buradan bakalım, evet olabilir. <laughs> O zaman ucuz, evet, ilk yaptım.
Ama bak bunun cam tavanı falan çok iyi ya. Çok güzel içi.
Ayrıca bir özelliği de üst tarafı bir 20-30 santim daha geniş yatak. Yani iki yetişkin bir çocuk da kalabilir yukarıda.
Yani iki yetişkin kalacağını tahmin ediyorum <laughs> çocuk.
Aşağısı da yani evet, yok yani aileler genelde misafirimiz olduğu için burası mesela şey aşağı iniyor, yatak oluyor. Burada da çok rahat bir şekilde yatılabiliyor.
Vay.
Şu masa bildiğimiz karavanlardaki böyle bir şey sistemi var. Aşağıdan.
Bunun bir de şey balkonu var.
Evet, önde balkonu var.
Balkon çok iyi ya.
Şu an tabii yağmurdan dolayı biraz.
Böyle deniz manzaralı bir balkonu var. Bu da şu an dolu herhalde.
Bu da yok, bu müsait şu an.
Ha tamam.
Ama bu da son yaptığımız içine girebiliriz. Öyle falan.
Çok iyi ya.
Böyle. Burada üst kata çıkan merdivenimiz var. Bunları da böyle bir dolap olarak kullandık. Şu şekilde. Bunlar da öyle çekmece. Şu da öyle dolap.
Bu senin ustalık eserin mi?
Son yaptığım, evet, bayağı bir uğraştım, emek verdim. Bence en iyisi olduğunu düşündüğüm bu.
Çok iyi.
Ama şey olarak terası ve cam tavanı yeşil olan biraz daha fark ettiriyor tabii kendini. Burada duşumuz var.
Duş tuvalet ayrı ayrı değil mi?
Evet, sol tarafta tuvaletimiz, sağda duşumuz. Buzdolabımız.
Bence çok iyi ya.
Buzdolabı, ocak.
Manzara çok iyi ya.
Evet, konum da güzel. Gelen misafirlerimiz burada kendi alanlarını kullanabiliyorlar.
Çok güzel.
Şu alan, önlerindeki bölüm kendilerine ait. Yaz sezonunda da aynı şekilde. Yine plaja günübirlik gelenler de oluyor. Mangal yakılmıyor tabii sahilde. O bakımdan sadece tiny house'da kalanlar yakabiliyor.
Bak.
Onlar için de avantaj.
Böyle imtiyazlı.
Evet. Bir işletmemiz var burada.
Ya orası var ya çok güzel bir yer ya. Taş bina tam böyle denize sıfır. Derman Bey, bu da kendinize yaptığınız karavan.
Evet, kendimize yaptığımız T3'ün iç.
Bunlar da kendinize yaptığınız çocuklar herhalde. İki tane var.
Evet, kendime yaptığım çocuklar.
<laughs> İki tane de çocuk yapmış kendine.
<laughs>
Çok güzel. Sinek var ağzında. Çok güzel.
Uyanınca görmek istiyor tabii.
Bunun içi de çok güzel oldu.
Şurada buzdolabımız. Şöyle çekmecemiz. Burada bardaklarımız falan var. Şuraya böyle bir şey koyduk. Önünü arkayı ayıralım diye. Şu an kelepçeli olduğu için kapatamıyorum. Böyle güzel oldu ya sanki Burcan.
Şimdi bu tavanı sonradan yaptırıyorsunuz değil mi? Ben şimdi bilmiyormuş gibi sorayım.
Tabii tavanı tabii sonradan yaptırdık. Burayı açtırdık böyle. İsmini vermek istemediğim bir marka.
<laughs> Bunun orijinalinde böyle bir modeli var. Westfalia diye arkadaşlar. Onun Türkiye'de işte böyle tavanını yapıyorlar.
Evet.
Tekrar orijinali gibi bir tavan yapmışlar yani üstüne. Orijinal olan bir tek şu herhalde değil mi?
Evet, Hasan Bükülmez'in aracı.
Onu da gösteririz birazdan dışarıdan en azından.
Orijinal.
Orijinal Westfalia o. Bunlar da onların işte şeyi.
Sonradan benzeri yani diyelim.
Evet evet. Güzel.
Çilan biri. Burada çerçevelerimiz de yine 4 milim kontraplaktan yapıldı.
Bu koltuğumuz yatak olabiliyor aynı zamanda.
Teknik veriler.
Oturma şeyi aslında yeri. 4 kişilik bir koltuğumuz var. İki kişi burada var. Ayrıca da otomobil ruhsatlı yani. Bu aracı böyle bu şekilde
Çok satacak mısın gibi bir <laughs> his var içimde.
<laughs> belki bir değerini falan arttırırız diye hocam şey.
Değil mi? Tamam. Merhaba Aydın Bey. Mikrofon var, küfür etmeyiniz. Açılmıyor mu? <laughs> Çarpılacak orada birileri yalnız. <laughs> Ha.
Buyurun lütfen, hoş geldiniz.
Öyle Mutluluk kanalından geliyoruz biz.
Evet. Teyip takıyoruz şu anda arkadaşın. Hasan uğraşıyor orada.
Evet, birazdan Webasto'da takacağız.
Evet, Webasto önemli.
Ellerinizi hiç yıkamayın.
Ha?
Baskın yapıyormuş gibi oldu.
Evet, utandım.
Evet, bir gerildiniz siz. <laughs> Hiç öyle teyp takıyor gibi durmuyorsunuz.
Kendimiz kullanacağız. Başkası için değil yani.
<laughs>
Kullanıcıyız biz abi.
Evet Aydın Bey, sizin öyle bir şey var diyorlar. Yapıp yapıp araba satıyor diyorlar. Çok para kazandı diyorlar.
Çok kazandık ama yedik de. Kazandık ama yedik.
Evet.
Arabamız 91 model. T4'ün ilk çıktığı senelerden. T3'ten sonra T3.5 gibi oldu bizim için.
Ama kaçmayın.
Ondan sonra bayağı boş bir araba aslında. Hidrolik direksiyon dahi yok arabada. Daha önce kamuda kullanılmış bu araba. Bazı yerlerinde reflektörlü boya çıktı hatta boyayla uğraşırken ben. Gümrükten alınmış. Biz aldığımızda koltukluydu araba. İçinde koltuk var, otomobil ruhsatlıydı. Ondan sonra içini komple boşalttık. Karavana dönüşümüne başladık. Göğüslüğünü söktük, göğüslüğünü temizledik. Çok tozdu orası. Kampa da gelmeden hemen önce içini tamamlamaya başladık ama yapılacak işlerimiz var hala. Buyurun.
Bir de benim şansıma bunun içi boşken benim motorum bozuldu. Bundan motor taşıdık.
Evet, onu bilerek ama ben öyle bıraktım yani. Dedim ki Onur'a lazım olabilir.
Allah razı olsun.
Böyle bırakayım.
Bu kız var mıydı içinde aldığınızda?
Aldığımızda geldi bu, gitmedi de. Böyle yaşıyor burada.
Güzel ama tatlı bir insan şansınızda demek.
Evet. Arabayı aldıktan sonra Lucky tavanı yaptırdık. Kocaeli'de Lucky tavan yapıldı arabaya. Oraya götürdük arabayı. Tavanı açtılar. Ondan sonra mobilya için zeminini kaplayıp izolasyonunu yaptık arabanın. Elastomerik kauçukla izolasyonunu yaptık. Ondan sonra mobilyalar hazırdı. Şöyle bir şey, Doğa abinin, karavancı bir abimiz içini değiştireceği için mobilyalar boşa çıktı. Ben de hazır mobilya var, onun üstüne biraz oynayarak kendi arabama takarım. Zaten kısa olduğu için hani çekyat mesafesi çok rahat olmuyor bunda. Dedik bu şekilde koridorlu bir tasarım kullanalım. Aslında çok kullanışlı değil ama elimizde bu mevcut olduğu için bunun üstünden devam ettik.
Niye kullanışlı değil ya? Gayet güzel.
Tavan yüksekliğini kurtarmadığı için böyle ocağa koyduğumuz zaman oturarak çalışılacak gibi olacak.
Aplikleri yakayım mı? Bu şekilde bu yatak açılıyor. Mutfağa kadar geliyor tahtası. Burada bir yatak oluyor. Aşağı yukarı 120'ye 180 boyutunda bir yatak var. Üst tarafımızda da yatak var. Kısa şase olduğu için mesafe tam kurtarıyor. Açıklık azalıyor ama mesafe kurtarıyor. Webasto'yu yerleştirdik. Altında arabada Webasto var. Isınmayı o şekilde sağlıyoruz. Aküleri de Webasto'yu olabildiğince yakın yere yerleştirdim. Dolabımızı için bir ekstra ünite yapacağız oraya. Şimdilik böyle koyduk. Tuvalet altında olacak, dolap üstünde olacak. Orayı da o şekilde değerlendirmeyi düşünüyoruz. Su depoları burada. Şu an dağınık biraz burası ama buraları düzenleyeceğiz. Hemen lavabonun altında kapıyı açtığımız zaman da buradan suyu doldurup suyu boşaltabileceğiz. 30'ar litre bunlar atık ve temiz su tankı olarak. 30 litre bizim için yeterli. Çok fazla su kullanmıyoruz zaten.
Bu da Aydın'ın diğer eski arabası. Bunu özellikle şey için seçtik. Bu yüksek tavan bir açılır tavan. Pek görünecek bir şey değil. O yüzden de zaten tanışıyorsunuz Rasta'dan.
Evet, merhabalar.
<laughs>
<laughs> Hoş geldiniz.
Evet, sizden İngilizce please. Yani yabancı şeylerimiz, takipçilerimiz için de İngilizce şey yaparsak sunumu.
Hello, welcome to my camper one.
Bu arabayı sürmek neredeyse bir eğlence ama şimdi biraz daha açık söylüyorum.
It's 82 Volkswagen Bus.
Mükemmel bir araba.
It's 1.6 diesel with 52, I think maybe 45 horsepower.
<laughs> Donkey, Donkey Power da olur hocam.
<laughs> Thank you power. <laughs> Yani çıktığında o kadarmış. Ama şimdi herhalde bir 35 falandır yani ya da Karşıyakalı olduğumuz için 35,5 beygir kendisi.
Gördüğünüz gibi İngiliz aksanıyla Türkçe konuşabiliyor yani öyle
Evet. Her daim geçiş yaparken <laughs> sıkıntı olmuyor yani.
<laughs> sıkıntı oluyor. Evet, bu yüksek tavan, açılır tavan.
Evet, yüksek tavan.
Bu nasıl söylenir ki bilemedim şimdi.
Evet. Weizenberg diye geçiyor esasında.
Bu kapalıyken de ayakta durabiliyorsun değil mi içinde?
Kapalıyken de ayakta durabiliyoruz. Şurada bir yüksekliği var çünkü.
Hı hı.
İçinin ahşapını kendimiz yaptık. Daha dün akşam, pardon, cuma akşamı bitirdik. <laughs> Cumartesi sabahı buraya geldik.
Bir de bunda yatay buzdolabı var. Bu çok avantajlı bir şey. Kapağını açtığınızda içindeki ısı gitmiyor.
Evet.
Oraları ben bulatırım.
Şöyle bayağı derin.
<laughs>
Evet, bayağı derin. Enerji sarfiyatı daha düşük diğerlerine nazaran.
Çok iyi.
Hem enerji kaybetmediği için de sürekli devreye girip aküyü zorlamıyor. Mesela şu an her şeyim aktif, yani elektrik çekmesine rağmen 13.1'e geldi. Yani akülerimiz 13.1'de şu an. Yani bu da demek oluyor ki akülerimiz %100 dolu. Ki buzdolabı çekiyor olmasına rağmen.
Tabii.
Alt katta da böyle bizim yatağımız var istersek. Bu da çekyat sistemi, yine kendimiz yaptık bunu. Bunu kaldırıp çektiğimizde pat öne düşüyor.
Bunlar da genelde üst katta yatılıyor yani.
Buraya kadar. Evet, biz hep yaz kış demeden üst katta yatıyoruz.
Orada iki kişilik bir yatağı var yani.
Evet, evet. Böyle hocam.
Öyle. Sağ ol. Teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim efendim. Tekrar görüşmek üzere.
Nice to meet you. <laughs> <laughs> Evet, bu da orijinal Westfalia 88 model. Ben de az önce duydum. <laughs> Çok orijinal bir arabadır ama. Orijinali bu. Yani o tavanların hepsinin esas modeli bu. O yılın tavanı yani. Ve yeni bir yıl. Kararlar almak için bugünü beklediğinizi biliyorum. Ben de aldım. Uygulamaya çalışıyorum. Umarım hepinizinki de gerçek olur. Yapabilir, uygulayabilirsiniz. Yeni yılın size sağlık, huzur, mutluluk getirmesini diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Kimsenin sizi üzmesine izin vermeyin.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.